Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, önce şunu söyleyeyim. Ee, kanalda BIST yüz dışı videolar sadece katıl butonuna tıklayan üyelere açık. Ee, onu bir hatırlatayım. Ee, bunun belli başlı sebepleri var. O yüzden öyle bir karar aldım. Bir aydır e, sadece BIST yüz videolarını yapıyorum ama Kervan Gıda'yı niye yapıyorum? Yani soran oldu ee, ve şey yeni halka açık. Ee, burada çok yukarıdan giren de var gördüğüm kadarıyla. Sadece bir bilgilendirme açısından e, yapıyorum. Şimdi şunu bir söyleyeyim baştan. Kervan Gıda için elimizde teknik analize uygun hiçbir veri yok. Yani geriye doğru bir veri yok. Hiçbir şey yok. Bakabileceğimiz bir yer. Yani yeni bir kağıt, bembeyaz, boş bir sayfa arkası. <coughs> O zaman neye bakacağız? Biraz akıl yürüteceğiz e, Kervan Gıda ile alakalı. E, biraz da e, Fibonacci e, abimizden destek alacağız. Yani bakalım o ne diyor. E, genellikle bu tür akımların düşüşünde, e, yani her akımın düşüşünde daha doğrusu bir Fibonacci, ters Fibo çekilir. Bakılır yani bu ne kadar geri alır. Ve bu yani nedenini de söylüyorum bilin diye. Genellikle geri alma seviyesi de majör olarak yani çok en çok görülen geri alma seviyesi yüzde altmış iki, sıfır nokta altı yüz on sekiz ve yüzde altmış iki diyelim Fibo seviyesidir. Burada çok fazla takılma olur bu tür düşüşlerde. Yani bu tür gidişlerin hele bu düşüşlerinde çok fazla görürsünüz on iki seksen birde hisselerin destek aldığını. on iki seksen bir demişim, özür dilerim, sıfır altı yüz on sekizde. Bu da Kervan Gıda'da en kötü durumda. En kötü durum demeyeyim yani kötünün kötüsü vardır da en azından beklenen durumda orada majör bir destek bulunması anlamına gelir. yüzde elli seviyesi çok görülür altı yüz on sekizden sonra. Bu da çok sıklıkla görülür. Yani yüzde elli geri alım noktası da burada on üç yetmiş bire işaret ediyor aşağı yukarı on üç yetmişe. Bir de ne görülür? yedi yüz seksen altı görülür üçüncü sırada. Ama görünme frekansı daha azdır yedi yüz seksen altının diğerlerine nazaran. sekiz gün ortalaması on üç seksen üçte, şimdi yüzde elli on üç yetmiş birde. Dolayısıyla bu tür dediğim gibi akımların sonunda bir sekiz gün ortalamasına bakarsınız. Yani o nerede? sekiz gün ortalaması, o da önemli bir göstergedir. Üstel sekiz. Dolayısıyla şu anda sekiz gün ortalaması da yüzde elli Fibo noktası çakışıyor. Ayrıca iki gündür de zaten on dört lirada bir destek aldığınızı zaten kağıdın halihazırda görmeye başladık. Yani orada birileri topluyor. Peki bunun neresine akıl yürütelim? Şöyle çok basit. Şimdi bu Kervan Gıda, ben eğer e, yanlış hatırlamıyorsam, hafızam yanıltmıyorsa ki yanlış bir şey söylersem rica ediyorum yoruma yazın, düzeltelim. elli iki milyon lotla e, halka açıldı. Yani dolaşımdaki payı elli iki milyon Kervan Gıda'nın. Bunun yüzde yedisini Norveç e, Varlık Fonu aldı.
Tabii satmışlar olabilirler. Onu bilemiyorum. E, bakmadım hiç e, açıklamalarına, kamuoyu aydınlatma platformu açıklamalarına falan. Öyle hatırlıyorum. Aracı kurumlar çoğunu aldı. yüzde yirmi kadarında e, küçük yatırımcı işte. Hadi siz de ucundan bir alın dediler. yirmişer lot, otuzar lot mu düştü artık ne düştüyse öyle bir şey verdiler. Yani yüzde iki buçuk civarı mı oldu? Öyle bir şey oldu. İşte bin lot hissede yirmi beş lot vermişlerdir. Ee, yani dolayısıyla burada söz sahibi e, aracı kurumlar, büyük kurumlar, yatırım firmaları, şunlar bunlar falan. E, dokuz liradan maliyete yine e, hafızam beni yanıltmıyorsa e, yüzde otuz iskontolu olarak halka açık, açıldığı söylendi diye e, hatırlıyorum. Yani raporlarda öyle yazıyordu. Dolayısıyla aracı e, kurum, yani bu e, halka ar, aç, halka açmaya aracılık eden o, o kurum kendi hesabında, kitabında on iki lira e, bir bedel biçmiş Kervan Gıda'nın hissesine. E, bunun dışında şunu hatırlıyorum. Yine Kervan Gıda. E, şimdi bu önemlidir aslında da. Yani önemliydi. Bu yıl içinde artık başka bir şey oldu. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil. Bir halka açıklık çılgınlığı var böyle. Çılgınlık olarak gidiyor resmen. Hangi ülkede nerede bir şirket halka arz edilse tavan tavan gidiyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Yani halka açılıp da aşağı giden kağıtlar da oluyordu. Onu söyleyeyim. E, şu an pek göremedik artık. E, olmuyor ama e, aslında normalde halka açılan şirkette ne yapacağına bu parayı bakılır, okunur, izahnamesi okunur. Nerede harcayacaksın kardeşim? Tamam ben senin hisseni alacağım da. Mesela Kervan Gıda'da güzel bir proje vardı. E, ben okumuştum. Yurt dışında e, dediğim gibi bakın e, tekrar hatırlatıyorum, hatam varsa yazın. Yurt dışında bir gıda firması satın alacaklardı diye hatırlıyorum bu kaynakla. Yani bu kaynak büyümeye kullanılacak. E, dolayısıyla temelinize dayalı olarak e, Kervan Gıda alıyorsanız hiçbir sorun yok. Yani gayet iyi bir projeksiyon. E, yurt dışında bir firma alınacak. Daha da büyüyecek işler. Dünyada daha çok satacaklar. Zaten ihracatçı bir firma. E, onu da söyleyeyim. Biraz da böyle şey konuşuyorum. Sadece teknik analiz açısından değil. Orada söyleyeceklerimizi zaten üç aşağı beş yukarı söyledik. E, dolayısıyla geleceği de olan bir firma aslında halka açıklığında. E, şimdi ne dedik? altı yüz on sekiz dedik. yüzde elli dedik. Bir şeye daha bakacağız burada. Yine bir veri olması açısından elimizde. Açıldı halka. Güzel. dört Aralık. yedi Aralık tavan. İşte burada bir ilk tavana, ikinci tavana. Burada işlem var mı? Yok ikisinde de. Yani yüz bin lot, işte atıyorum otuz beş bin lot falan. Üçüncü tavan on bir nokta sekiz milyon. on iki milyon değil. Dördüncü tavan yirmi milyon, yirmi bir milyon lot. on iki milyon bakın dördüncü tavanda, e, üçüncü tavanda on iki milyon lot. Yani toplamda üç ve dördüncü tavanında yirmi bir on iki, otuz üç milyon lot aşağı yukarı el değiştirmiş.
altı milyon, daha sonraki tavanda altı buçuk milyon, daha sonraki tavanda da üç milyon, yani on milyon daha koyun üstüne. E, otuz üç kırk üç milyon lot neredeyse e, burada piyasaya verilen lotların tamamı yedi tavanın içinde el değiştirmiş zaten. Ha bunların hepsi aynı kişi, yani aynı lotlar olabilir. Yani bir aracı kurum diğerine satmıştır, öteki aracı kurum, onda bir şey yok yani. Ee, onun, ondan bahsetmiyorum. Her ihtimal olabilir. Ama bu bize şöyle bir pivot e, hesabı yapmıyorum tabii. Pivot maliyet hesabı şu anda yapmıyorum tam olarak ama şöyle bir pivot maliyet hesabı gösterebilir. Yani burada ortalama tabii şuradaki çılgınca yüz üç milyon lotluk bugünü saymıyorum. Burada deli trade edilmiş kağıt. O ona satmış, o ona satmış, öteki almış aşağıdan yukarıdan başkasına satmış belli. Veya birileri almış aşağı gitmiş zarardan satmış. Yani şu aşırı bir şey hacim. Şundan bahsediyorum. Yani burayı da e, hesaba katmıyorum. Genel olarak burada e, muhtemelen yani on iki seksen civarı en kötü e, on üç civarı bir maliyetlenme olma ihtimali var elinde olanların. Bu şu anlamada gelmesin yani. on üçten aşağı gitmez anlamına da gelmesin. E, birisi vardır, abinin birisi vardır. on milyon on beş milyon lotu vardır. E, beklemiştir sabırla. Bir satmaya başlar, her yere de götürür. Onu da söyleyeyim. Yani ama sadece basit bir bizimkisi akıl yürütme. E, şu, şunu söylemek istiyorum. Yani en kötü ihtimal on iki seksen bir altına sarkmadıkça, ki şu an on dört senin üstüne basarak söylüyorum alıyor ama bilemeyiz. E, çok kötü bir durumla karşılaşması beklenmez. E, on dört yetmişin üstündeki kapanışlarda çok yüksek ihtimal yeni bir yukarı trend başlatabilir. Bu gözle takip etmekte fayda var. Bunun dışında size yardımcı olacak bir şey yok. R S I yok, M A C D yok. Yani hiçbir gösterge yok. Ne çizerseniz çizin. E, çok bu kadar işlem süresinde e, çok anlamlı data üretmez. Herkese iyi akşamlar dilerim.